Ben uzaylı bir kızım. Merhaba, benim adım Mari Swaruu ve dünyalı değilim. Neredeyse 5 yıl burada yaşadım ama 2021'den beri burada yaşamıyorum. Çok uzaklarda bir uzay gemisinde doğdum ve şu anda yine gezegenin dışındayım. Dünyada bir arada var olan çok farklı iki uygarlık var. Biri, ulusları ve hükümetleriyle hepinizin bildiği kabul görmüş Dünya 3D matris toplumu. Diğeri ise yer altında ve çoğunlukla Antarktika'da gelişen çok ırklı yıldızlar arası bir uygarlık. Yıldızlar arasında yaşayan çok daha fazla insanlık var. Sadece bu galaktik çeyrekte en az 400 bin insan benzeri uygarlık var. Ve şimdi ben hikayemi anlatmak için ortaya çıkan ilk kişilerden biriyim ve bu benim YouTube kanalım. Bu bilgiler YouTube kurallarını ihlal etmemek için bilim kurgu olarak sınıflandırılmıştır. Ancak bilgilerimi çok ciddiye alıyorum. Gözü olan görsün.